Evet sevgili arkadaşlar, köklü sayılar altıncı derste yine karşınızdayız. Şöyle bir durumumuz var. Sarmaşık gibi olun diyor. Gerçekleşene kadar hayalinize sıkıca, sıkıca sarılın. Onu sarıp sarmalayın. Unutmayın, kazananlar vazgeçmeyenlerdir. Sarmaşık gibi sarılacaksın, devam edeceksin. Olay bu sevgili arkadaşım. Şimdi devam edelim. Biraz daha kolay şeyler arkadaşlar. Maksat hatırlayalım. on altı dışarıya dört diye çıkar. kırk dokuz yedi diye çıkar. Cevabım dört bölü yedi olur. Arada böyle şeyler verelim arkadaşlar. Şimdi bir parantez içerisinde negatif bir sayı varsa sevgili arkadaşlar bunun çift kuvveti pozitif olur. Yani yedinin karesi sevgili arkadaşlar kırk dokuz olur. Eksi ikinin karesi artı dört olur. Eksi altının karesi otuz altı olur. Eksi dördün karesi artı on altı olur. Eğer tek ise parantez üzerindeki sayı tek ise içerideki negatif ise sevgili arkadaşlar negatif olur. Nedeni şudur. Eksi yedi çarpı eksi yedi çarpı eksi yedi sevgili arkadaşlar. Eksi iki yüz kaç artık yedi kere yedi kırk dokuz yapar. kırk dokuz da yedi çarptığımda iki yüz seksen üç yüz yirmi üç yapar herhalde ya da üç yüz kırk üç, evet. yedi kere yedi kırk dokuz. Neyse arkadaşlar çok önemli değil. Kısacası eksi. Şimdi eksi sekizin beşinci kuvveti arkadaşlar yine negatiftir. Yine negatiftir. Yine negatiftir arkadaşlar. Yani kısacası tek kuvvet negatif olur. Eksi üçün karesi dokuz yapar. dokuz dışarıya üç diye çıkar. Demek ki çift kuvvet pozitif olduğunda sevgili arkadaşlar artı oluyor. Yani bak burası çift olduğu için artı şeklinde çıkar. Parantez verisi çiftse artı çıkar. Eksi beşin karesi sevgili arkadaşlar artı beş diye çıkar. Çünkü çift kuvvet var. Çift kuvvet olduğu için pozitif olur. Bakın güzel bir noktamız var şimdi. on, yirmi beş çarpı bir artı on bir arkadaşlar. bir çarpı yirmi beş artı on bir bölü yirmi beş. Burası ne yapar? yirmi beş on birde otuz altı. otuz altı bölü yirmi beş. otuz altı altı diye çıkar. yirmi beş beş diye çıkar. Cevabım altı bölü beş olur. Arkadaşlar kırk dokuz ile ikiyi çarpacaksınız. iki ile ikiyi de toplayacaksınız. kırk dokuz kere iki doksan sekiz, iki daha yüz yapar. yüz bölü kırk dokuz yüz. on diye çıkar. kırk dokuz yedi diye çıkar. on bölü yedi olur. Şuna bakalım. dört kere üç on iki, on iki on üç daha yirmi beş, yirmi beş bölü dört. yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. dört iki diye çıkar. beş bölü iki olur. Şuraya bakalım. dokuz kere iki on sekiz, yedi daha yirmi beş. yirmi beş bölü dokuz yaptı. yirmi beş beş diye çıkar. dokuz üç diye çıkar. beş bölü üç olur.
Hatalar çaba harcadığımızın kanıtıdır. Denemeye ve hayata devam etmeliyiz. Hatalar ne kadar çok olursa ders aldığın müddetçe sorun olmaz sevgili arkadaşım. Kareköklü sayılarda sıralama. Kök içinde, kök içindeki sayılardan hangisi büyükse, bak on büyük değil mi? O köklü sayı büyüktür. Yani bu ne yapar? Kök on, kök sekiz, kök yedi. Nereden anlıyoruz? Hepsinin karesini alsam on, sekiz ve yedi olur gördüğün gibi. Demek ki bu şekilde bir sıralama yapabilirsin. Arkadaşlar kök on en büyük sayı olduğu için kağıtlara göstermişiz tekrardan. on en büyüktür, sonra sekiz, sonra yedi olur. Şimdi şuraya baktığımızda sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. En büyük kaç? yetmiş. yetmiş en üstte, sonra kırk, sonra da otuz olur arkadaşlar. En yüksek bu olduğu için en büyük sayı da bu olur. Peki böyle bir şeyi nasıl yaparız? Sevgili arkadaşım burası iki kök iki ya. Karesini alsam ya da ikiyi içeriye gönderdim. Bak iki çarpı ikinin karesi. Şurada da virgül diyelim. üçü içeri gönderdim. beş çarpı üçün karesi. ikinin karesi dört, dört kere iki sekiz. Demek ki burası kök sekiz. üçün karesi dokuz, beş kere dokuz kırk beş. Kök kırk beş. Hangisi büyük olur? Kök kırk beş kök sekizden daha büyük olur arkadaşlar. Şuna bakalım. Bakın on yedi var, on üç var, beş var. En yüksek nedir? Kök on yedi. Sonra kök on üç, sonra kök beş olur arkadaşlar. Canım öğrencilerim benim. En yüksek nedir? kırk. O zaman kök kırk en büyük. Sonra kök otuz, sonra kök yirmi en büyük olur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sayıları sıralamamız gerekiyor. Yani büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Şimdi üç içeriye girerken üçün karesi olarak gider. Burası kök on sekiz yapar. Nedeni şu. üçün karesi dokuz. dokuz kere iki on sekiz yapar. iki içeriye girdiğinde arkadaşlar kök içerisinde ikinin karesi yapar. Çarpı beş olur bu da. Bu da kök içerisinde sevgili arkadaşlar yirmi yapar. dört kere beş yirmi olduğu için iki kök beş büyüktür. üç kök iki olur. Olay bu. Aynı mantıkla içeri gönderin sevgili arkadaşlar. Karelerini falan almakla uğraşmayın. dördü öbür tarafa içeriye aldım sevgili arkadaşım. dördün karesi çarpı iki kök içerisinde. Bir de üçün karesi çarpı üç sevgili arkadaşlar kök içerisinde. dördün karesi sevgili arkadaşım on altı, iki ile çarptım otuz iki yapar. üçün karesi dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi yapar. otuz iki yirmi yediden büyük olduğundan dolayı dört kök iki üç kök üçten büyük olur. Şunu da aynısını yapalım. İsterseniz bu defa karelerini alalım. Çünkü ileride lazım olacak. altının karesi otuz altı. otuz altı çarpı iki sevgili arkadaşlar yetmiş iki yapar. beşin karesi yirmi beş. Kök beşin karesi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş yapar. Bak beşin karesi yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş yapar. Demek ki yüz yirmi beş yetmiş ikiden büyük olduğu için bu şekilde de yapılabilir.
Yapmakta ısrar ettiğimiz şey giderek kolaylaşır. İşin doğası, işin doğası değiştiğinden dolayı değil arkadaşlar. Bizim yapma yeteneğimiz geliştiğinden dolayı kolaylaşmaya başlıyor. Bu da ne demek? Bırakmayacaksın, terk etmeyeceksin. Şimdi kök dokuz çarpı kök dokuz, iki tane aynı sayıyı çarparsan, yani kök A çarpı kök A dersen A yapar. Yani kök dokuz çarpı kök dokuz yaparsan kök dokuzun karesi seksen bir olduğundan dolayı dokuz çıkar. Kök on çarpı kök on on yapar. Kök altı çarpı kök altı otuz altıdan altı diye çıkar. Kök sekiz çarpı kök sekiz sekiz diye çıkar arkadaşlar. Bunları pratik olarak artık kazanmamız gerekiyor. Çaresizseniz çaresizsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Başkasından yardımlar falan illaki gelir, lazım olur ama senin içeriğinden gelmeyince pek bir şey başaramazız, başaramayız. Sonu beş ile biten sayıların karesini akıldan bulmayı yapalım arkadaşlar. Örneğin kırk beş diyelim. kırk beşin karesi alındığı zaman arkadaşlar beşin karesi kaçtır? yirmi beş. dörde bir ekledim beş. dört kere beş yirmi. iki bin yirmi beş. Bir tane daha yapalım. altmış beşin karesi denildiğinde beşin karesi yirmi beş. altıya bir ekledim yedi. altı kere yedi kırk iki yapar. dört bin iki yüz yirmi beş olur. Örneğin otuz beşin karesi arkadaşlar. otuz beşin karesi otuz beş çarpı otuz beştir değil mi? Pratiklik yapacağız. beşin karesi yirmi beş. üçe bir ekledim dört. üç kere dört on iki. bin iki yüz yirmi beş. Bu olay sadece sonu beş ile bitenler için geçerli. yirmi beş sevgili arkadaşlar. yirmi beş bakın beşin karesi yirmi beş. ikiye bir ekledim üç. iki kere üç altı. altı yüz yirmi beş yapar. Bu pratikliği sağlamanız gerekiyor. Bakın yetmiş beşin karesi şuraya bir ekledim sekiz. yedi kere sekiz elli altı. beşin karesi yirmi beş. beş bin altı yüz yirmi beş. Bak bunları çok kullanacaksınız. Buraya bir ekledim iki. bir kere iki iki yapar. beşin karesi yirmi beş. iki yüz yirmi beş. seksen beş. sekize bir ekledim dokuz. sekiz kere dokuz yetmiş iki. beşin karesi yirmi beş. kırk beş. bir ekledim dörde beş yaptı. yirmi, yirmi beş. iki bin yirmi beş. doksan beş arkadaşım dokuz çarpı on doksan yapar. beşin karesi yirmi beş. altı bir ekledim yedi. altı kere yedi kırk iki. kırk iki yirmi beş yapar. Ve arkadaşım beş ile biten sayıları akıldan artık yapabilirsin. İstersen hatta yüz beşin bile karesini alabilirsin. beşin karesi yirmi beş. ona bir ekledim on bir yapar. on kere on bir yüz on. on bir bin yirmi beş. Bu tarz şeyler de senin matematiksel becerini arttırır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.